Merhaba hocam. Bugün işçi sınıfının medarı iftiharı olan yönetmen Kenneth Loach'ın iki bin yapımı bir denemesi Ekmek ve Güller'den bahsedeceğim. Ama bunun öncesinde sizlere Kenneth Loach'ından kısaca bahsetmek isterim. Kenneth Loach, İngiliz televizyon ve bağımsız film yönetmeni. Yoksulluk, barınma ve işçi hakları gibi sosyal konular filmlerinin konusu olmuştur. Sosyal açıdan eleştirel tarzı ve sosyal idealleriyle tanınır. Babası elektrikçi olan Ken Loach, Oxford'da hukuk okudu. Üniversiteden sonra yönetmenlik öncesi şansını aktörlükte denedi. Daha sonra B B C'ye geçerek T V yönetmenliğine başladı. yetmişler, seksenler boyunca filmlerini dağıtma zorunluluğu, politik sansür ve ilgi yoksunluğu gibi sorunlarla karşılaştı. Filmlerinde sosyalist kimliğini her zaman öne çıkaran Loach, sıradan insanı ele alarak onun günlük yaşamını, yaşadığı sosyal ve maddi zorluklarını tüm çıplaklığıyla ortaya sermiştir. iki bin on iki yılında Torino Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne değer bulunmuştur. Ancak Loach, festivali düzenleyen Ulusal Sinema Müzesi'nde işçilerin taşeron şirket aracılığıyla çalıştırılmasını ve güvencesiz düşük ücretle çalışmaya direnen işçilerin işten çıkarılmasını görmezden gelemeyeceğini açıklayarak ödülü reddetmiştir. Meksika sınırlarından Los Angeles'a kaçak yollarla geçen Maya, ablası Rosa'nın evine yerleşir. Maya, ablası Rosa'dan kendisine bir iş bulmasını ister. Rosa, ona kendisinin de çalıştığı sendikasız ve güvencesiz işçi çalıştıran bir şirkette temizlik işi bulur. Sendikasızlık, işçilerin ya da işverenlerin ayrı ayrı olmak üzere iş, kazanç, toplumsal ve kültürel konular yönünden çıkarların korunmadığı, yeni hakların sağlanmadığı ve geliştirilmediği anlamına gelmektedir.
Ayrıca burada çalışan insanların sağlık sigortası olmayışı, düşük ücretle çalıştırılmaları da cabasıdır. Maya ve Rosa gibi çalışan diğer temizlik işçileri bu durumun farkındadır. Fakat seslerini çıkarmayıp susmayı tercih ediyorlardır. Toplumun belki de en zengin insanlarının şirketlerinde çalışan temizlikçiler için içlerinden birisi üniformalar bizi görünmez yapar diyerek aslında çalıştıkları insanlar için hiçbir değerlerinin olmadığını ve nasıl görünmez olduklarını tek bir cümleyle özetlemişlerdir. Hizmet İşçileri Sendikası S E M, Temizlik İşçileri için Adalet adlı kampanyasını örgütlemek üzere görevlendirilir. Sam, şirkette Rosa'nın karşısına çıkmış ve çalışanlar için sigortasız, tatili olmayanlar için uğraşan ve bu sendikada tazminatsız işten çıkarılmaları sebebiyle hiçbir sosyal güvenceleri olmayan temizlik işçilerine olması gereken haklarını anlatmış ve insanların örgütlenmeleri için çağrıda bulunmuştur. Maya'nın eniştesinin şeker hastası olması, imkansızlıklar sebebiyle tedavi olamaması karşısında Maya bu hareketi mantıklı bulmaya başlamıştır ve desteklemiştir. İlk önceleri diğer temizlik işçileri de haklarını ciddiye almasalar da birim sorumlularının baskıları ve sendikalı çalışanları gördükçe bu hareketi benimserler ve ilerleyen zamanlarda haklarını elde edebilmek için gösteriler ve eylemler yapmışlardır. Eylemlerinde yüz yirmi sekiz kadın işçinin can verdiği fabrika yangınından sonra kadın işçilerin kullandığı slogan olan "Ekmek istiyoruz, gül de" sloganını kullanmışlardır. Gün geçtikçe sendika hareketine katılımda işçiler arasında artmaya başlamıştır. Son eylemlerin ardından birlik olmanın verdiği güçle temizlik firması sigorta, sağlık masraflarının karşılanması, izin günlerinin olması ve yeterli ücret gibi hakları çalışanlarına tanıma kararı almıştır.
Maya ise yaptığı hırsızlık nedeniyle sınır dışı edilmiştir ve ülkesine gönderilmiştir. Sonuç olarak kapitalizm giderek emekçileri hem sömürüyor hem de aşağılıyor. Sendikasız bir emekçi tekellerin ayakları altında ezilmeye mahkum oluyordu. Ama işçilerin birliği, işçilerin kararlılığı karşısında kapitalizm dize gelmek zorunda kalıyor. Bilinçli bir işçi kesimi hak mücadelelerinden galip çıkmak için gereken her şeye sahip demektir.